Merhabalar, bugün sekiz Kasım iki bin yirmi bir Kuzu Limanı'ndayız. Benim Gökçeada'da en çok sevdiğim yer Kuzu Limanı'dır. Nefis bir plajı vardır ve limanımız da buradadır. Gemimizi görüyorsunuz sanıyorum şu an. Bayağı bir uzaklarda ama az sonra Mendirek'ten limana giriş yapacak. Kuzu Limanı plajı özellikle çocuklu aileler için ideal bir plajdır. Hemen derinleşmez, sığdır ve güzel kafeleri vardır hizmet veren. Bugün ben yalnız değilim burada. Gelip gidenler de çok oldu ama bayağı bir kalabalıktı. Mangal yaptılar, yemek yediler. Yürüyüş yaptı insanlarımız. Denizde muhabbet yaptılar ve sonra bir kısmı çekip gitti. Diğer kısmı hala burada. Gemimiz de yaklaşmakta yavaş yavaş. Her mevsim güzeldir Gökçeada'mız. Gerçekten her mevsim insanlara güzelliklerini sunan harika bir yer. Her mevsim kendine özgü güzellikleri ve keyfi olan nefis bir yerdir Gökçeada'mız. Gökçeada bir gemimiz geliyor. Bu ara balıkçı teknelerimizde. Kimi dönüyor, kimi hala balık aramaya devam ediyor. Şu an ekrana gelen tekne gibi. Kuzu Limanı bölgesi ayrıca yerleşim bölgesidir. Burada faaliyette olan birçok pansiyonumuz vardır. İki tane yeni otel yapılıyor. Biri tamamen taş otel. Diğeri de güneşten dolayı pek gözükmeyecek ama hemen karşımızda Batuhan Otel. Onun dışında pansiyonlarımız, kafelerimiz çoktur. Ve zaten geminin geliş gidişini izlemek ayrı bir keyiftir Kuzu Limanı'nda.
Evet, tüm heybetiyle Gökçeada bir gemimiz de iyice yaklaştı. Hoş geldin sevgili Gökçeada bir gemimiz. Gemimiz şu an Mendire'ye doğru ilerliyor. Az sonra limana yanaşıp yolcularını boşaltacak. Balıkçı teknemiz de hareket halinde. Çok güzelsin Gökçeada'm, seni seviyoruz. Çok seviyoruz. Gökçeada'mızın kıymetini bilelim. Lütfen doğasını, koylarını, yeşilini, insanını, hayvanını, canlısını, tarihini, kültürünü koruyalım. Hepinize Gökçeada'dan selam ve sevgilerimi yolluyorum. Gökçeada Radyo Televizyon'dan İbrahim Demirkol.